Yaklaşma, yemin ederim öldürürüm.
Yengen arıyor. Eğer bir kelime dersen...
Beyefendi ne oluyor? Nedir bu bağırış çağırış? İnsanlar uyuyor.
Tamam özür dileriz, yok bir şey.
Çıkın dışarıya, meseleniz neyse orada halledin. Ayıptır.
Tamam bir mevzu yok, bitti. Alo.
E, uyanamadım bir türlü.
Uyumuyordum.
E, biz sabaha karşı yola çıktık, yarıladık yolu neredeyse.
Kaçta burada olursunuz?
Ha, akşama kalmaz inşallah. Neredesiniz siz?
Biz Beyoğlu'nda bir oteldeyiz.
E tamam biz de oraya geliriz artık.
Fatmagül mü?
E, Fatmagül ne yapıyor, yanında mı?
Ver bana ver, ben konuşayım.
Dur abisi konuşacak. Dur bir dakika.
Ver bana ver. Alo? Alo?
Ne yaptın, yaptın mı çiş?
Yok.
Ha?
Abi.
Fatmagül, iyi misin sen? İyi misin ha?
İyiyim. Geliyor musunuz?
Geliyoruz, yoldayız.
Ne kadar vereceğim?
Gün aydınlanmadan çıktık yola. İyi misin sen? Aklım hep sende.
Gelin hadi, beni bununla yalnız bırakmayın.
Geliyoruz, az kaldı değil mi? Az kaldı. Feribot varmış. Onu kaçırdık ama geliyoruz.
Tamam.
Ağlıyor musun sen? Ağlama ama, ağlama. Fatmagül ağlıyor.
Oyalanma hadi Rahmi.
Fatmagül.
Efendim.
Geleceğim, kurtaracağım ben seni o adamın yanından.
Ben tuvalete gidiyorum, bak şu çocuğa.
Duydun mu beni?
Duydum.
Az kaldı, tamam mı?
Tamam.
Allah'a emanet ol. Üzülme de, ağlama da. Akşama yanındayım.
Tamam.
Hadi öpüyorum yanaklarından.
Abi arabayı alır mısın?
Kapatıyorum ben. Arabayı.
Evet abi, araba geldi de araba.
Ben alamam ki şimdi. Murat koş, anneni çağır. Koş. Hay Allah, hanım gelecek şimdi, çeker o.
Tamam abi, tamam.
Mukaddes.
Tamam abi, acele etmeyin.
Tamam. Kusura bakmayın. Hanım gelecek de şimdi.
Günaydın.
Senin durumunu hissettiklerini anlayabiliyorum gerçekten. Bu meslekte kaç kişiyle karşılaştım ben? Kaç yaralı adamın derdine çare buldum. Sana da yardım edeceğim. Evet. Yardım edeceğim sana. Mesela seni şikayet etmeyeceğim. Sabahın köründe gizlice evime girdin. Gırtlağıma çöktün. Bütün bunlar çok büyük suç. Ama seni şikayet etmeyeceğim.
Çok teşekkür ederim.
Bak şimdi sen git aklını başına topla. Reşat Yaşaran'la da uğraşmaktan vazgeç.
Ben hala ikna olamadım ama.
Aptallık edersin. O adam karşına almak isteyeceğin bir adam değil. Aksine elinin sırtında olmasını isteyeceğin bir adam.
Eksik olsun.
Bu olayı ilk duyduğu zaman ne dedi biliyor musun? Yazıktır dedi. Bu çocuğa göz kulak olun, yakmasın hayatını.
Ona neymiş?
O adam bu kasaba için çalışıyor.
Hikaye anlatma bana!
Bak oğlum, bu adam çok güçlü. Sadece bu kasabada değil, İstanbul'da koskoca bir imparatorluğu var. Kaç kişi çalışıyor biliyor musun hizmetinde? Bu kasabadan kaç kişiyi götürüp ekmek sahibi yaptı biliyor musun? Hayatını değiştirdi. Selim desen kayınpederi milletvekili. Şimdi böyle bir aile, bu kadar göz önünde olan bir aile neden itibarını yerle bir etsin? Neden böyle bir olaya karışsın ki? Ya olacak şey değil, komik. Zaten olay gecesi Selim nişanlandı. Sonra da bizimle birlikteydi. Sonra da nişanlısının yanına gitti. Ya beni konuşturma işte ya.
Onun için sen benim sözümü dinle. Her işte bir hayır vardır de. Olan biteni unut. Fatmagül'ü unut.
Efendim baba. Tamam oldu. Tamam geliyorum. Tamam birazdan oradayım.
Mustafa, başını belaya sokma oğlum. Hadi oğlum. Alo. Ee, iyi günler Savcı Bey. Ee, ben avukat Münir Telci. Kusura bakmayın bu saatte rahatsız ettim. Yerinizde misiniz acaba? Evet geleceğim, bir şikayette bulunacağım da. Evet. Yerel gazeteyi gördünüz mü ya? Hiç sormayın ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.